Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte GTA 5 oynuyoruz. Gaming for Forever kanalında beraberiz. Bu ilk oyun videom olacak sizlerle birlikte. Görev yapacağız sizler. Videonun gereksiz kısımlarını keseceğim. Onu da söyleyeyim. Mesela burada bir şey yapacak. Ben anca oraya gittiğimde şey yapacağım. Okey? Görüşürüz. Evet arkadaşlar, bize Heist'e yolladı bir tane. Onun için yani şey yapacağız. Sen hayırdır ya. Vay vay vay. Lan oğlum bak, görev diyoruz sana. Tamam bak, görev görev. Saçların bulmamış senin saçların. Sana silahımı gösterirsem kalpten gidersin, dur. Gel sana kalpten. Ne oldu? Ha? Vurayım mı seni? Vurayım mı? Çık git o zaman. Git. Ah özür dilerim. Pardon. Seni ezdim, özür. Heh, oldu. Çık. Çıkın önümden. Önümden çıkın. İlk GTA 5 videom bu. Tamamdır. Boom boom. Acele edelim. Çünkü yani videonun uzun olmasını istemiyorum. Bam bam çiki çiki bam bam çik bam çik baba da ba da ba çik ba da ba da. Evet. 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 Acele. Veya videolarım azıcık da sıkıcı olabilir çünkü yani ilk videom, amatörüm şu anda. Amatör olduğum için de hatta çaylağım diyelim. Çaylak ve NBA yıldızıyım. Gönüllerin yıldızıyım. Kanalda 4 kişi bulunmaktadır. Selim, Emre, ben. Emre Ta yani. Gökdeniz Kurt. Gökdeniz Kurt. Bir de Efe diye bir çocuk.
Bu kadar. Bu kadarız. Yani daha ne olalım ki? Yani bu 4 kişiyi bu kanala büyütme çabasında, yani büyütemiyorsak sıkıntı bence. Ama ben büyüteceğimize inanıyorum. GTA 5 videolarıyla, FIFA 15 videolarıyla, Gökdeniz'in oyun inceleme videolarıyla, Efe ile birlikte oyun oynadıklarında, map incelemelerinde, Selim Emre'nin Growtopia oynadığında falan bunlar geliştirilecektir. Ayrıca Gökdeniz kendi tabletini sıfırlamış. Bunun için Growtopia videoları ya gecikebilir ya da baştan başlayabilir dedi bana. Ama büyük ihtimalle gecikir ya. O bulur bir yolunu. Çünkü eski save'in yani Grove IP'sini bulur o. Ya biliyordur da yok olmamıştır herhalde, bilmiyorum. Niye ben elime silahımı aldım böyle? Şaka. Şaka değil mi bu? Kamera. Bir dakika beyler. Bu muydu? Oğlum heist dedik. Ben soygun olacağını sandım. Şimdi diğer heist'e gidiyorum. Videoyu kısa bırakayım. Burada keselim. Beyler devam ediyoruz da. Ben şimdi silahçıya geldim. Buradan Boiler Suit aldım. Michael Franklin ve kendime aldım. Trevor aldım. Aldıktan sonra görev <laughs> bitti dedi. Heist bitti dedi. Şimdi ikinci heist'e geçeceğim. Bu sefer yola giderken videoyu devam ettireceğim. Videoyu hem azıcık da uzun tutalım çünkü daha 4 dakika olmuş. Daha az. Hani zaten 1.37 falan filan altta yazıyor zaten. Onu göremiyorsunuzdur. Şu an uzak zaten kamera. Siz arabayı insanlara falan filan görüyorsunuz. Ne yaptığımı izliyorsunuz. Diğerleriyle alakanız yok. Ama yani merak ediyorsunuz da yakınlaştırabilirim. Bunları da yorumlardan belirtiniz. Eğer küçük gözüküyorsa, uzaktan gözüküyorsa yakınlaştırabilirim. Tam ekran videosu PlayStation'da gelecek. Alacağım onun aletinin capture kartlarını alacağım yakın bir zamanda. Bilgisayarı da aldıktan sonra artık kim tutar bizi diyeceğim. Ve kanal gelişmiş olacak. Yalnız biz arkada bir tane, neyse ya, ben işaretlediğim heist'e gideceğim. Bu kadar. Sonra bir tane daha heist yapacağız. Onu keseceğim. Ondan sonra da videoyu bitireceğim. Bu kadar. Finish. Yani yolunu keseceğim. Ben videoyu başlatmayı da unuttum aslında. Suitleri falan alırken de. Neyse. Zaten çok da bir şey olmadı. Oyunu oynayıp bitirenler de biliyordur. Ben zevkine çekiyorum zaten. Araba modifiye edeceğiz. Zentorno alacağım. Zentorno muhteşem bir araba. Zentorno'yu Trevor'la gösteremiyorum sanırım.
Ama göstereceğim. Ah, ah. Az daha kopartıyorduk kafayı. Acele edelim. Aslında çok konuşmayı seven bir insan değilim ben ama yine de video amaçlı konuşuyoruz. Mecbur. Tamam. Geldik. No, no. Ya. Böyle hatalar, mallıklar yapma oğlum ya. Ayrıca kanalımızı başka kişilere tavsiye etmeyi unutmayın. Belki severler. Ki bence siz de bu kanalı sevmişsinizdir eğer öneriyorsunuz. Öneriyorsanız sevmişsinizdir. Vay maske maske. Şimdi ben ne yapacağım biliyor musun? Şu bir, şu iki, şu da üç. Aynen. Aynen aynen aynen. Çok hoş oldu. Tamam. Bakın böyle bitiyor. Silver aldık. Acele edelim. Diğer yere gidelim. Ve sanırım son final şeyine. Son heist'e gidiyoruz beyler. Son görev değil, son heist'e gidiyoruz sanırım. Bilmiyorum. Daha heist'lerimiz olur da yani şu an bu bölümdeki son heist'imize gidiyoruz. Son bölüme daha var ya, çok var. Ben niye geri gidemiyorum? Lastik mi patlak? Neyimiz patlak? Aa, lastik patlak. Baş tuttum. Yok, patlak değilmiş. Geri zekalı mısınız? Akılsız mısınız? Kornaya basıyorum. Korna korna Allah. Al işte. Bravo ya. Al işte beyler, peşimize polis takıldı ya. Neyse videoyu kesmeyeceğim polis takıldığı için. Polis bıraktığı an keseceğim. Ki bu zaten bizi şeyin şeysine kadar takip edecek. Aha, baş tuttuk. Radara yakalandık. Kekelek gibi konuşuyor. Acele acele. Aha. Dikkat. Dikkat. Abim ben şurada şöyle dursam ne olur? Ha şöyle. Şu çimenlerin arasında böyle yapayalnız.
Bravo, bravo, arriva diyorum, arriva. Sen kimsin lan? Oğlum ne itiyorsun beni geri? Sivil polis mi diyeceğim de yok. Şehrin bana gıcığı var. Düşük bilme. 2 saattir bunu izliyorsunuz. Beyler özür dilerim. Özür dilerim sizden. Özür dilerim. Videoyu kesiyorum. Beyler herkesten özür diliyorum. Son heist'i çekemedim çünkü bir acil işim çıktı. Aslında işim de çıkmadı. Yemek yiyeceğim. Onun için videoyu bıraktım. Bir dahaki bölüme ancak şey yapabilirim. O heist'i yapabilirim. Heist'te zaten sanırım soygun moygun olacak. Ayarlayacağız bir sonraki heist'te. İyi günler, iyi oyunlar. Gaming for Forever kanalından herkese iyi akşamlar veya iyi günler. Görüşmek üzere.